sekizinci seçim dönemi üçüncü toplantı yılı iki bin yirmi bir yılı Aralık ayının on on iki iki bin yirmi bir tarihli ikinci birleşimini açıyorum. Meclise katılamayan meclis üyelerinin izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, birinci bileşime ait tutanak özetini toplantı öncesinde sizlere dağıttırdım. Okunduğunu ve herhangi bir maddi hatanın olmadığını düşünüyorum. Belediye Kanunu yirmi ikinci maddesinin son fıkrasına istinaden oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce gündeme ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Değerli meclis üyeleri, ihtisas komisyonlarına havale edilen konularla ilgili olarak beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasına istinaden Meclis Başkanlığı'na sunulan on adet, on adet komisyon raporunu sizlere meclis öncesinde dağıttırdım. Komisyon raporlarının tümünün okunduğunu düşünüyorum. Bu nedenle sadece komisyon görüşünün okunmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesine istinaden Beşiktaş Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayının tatil edilmesine, diğer aylardaki meclis toplantılarının ise üç Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi, yedi Şubat iki bin yirmi iki Pazartesi, yedi Mart iki bin yirmi iki Pazartesi, dört Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi, dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi, altı Haziran iki bin yirmi iki Pazartesi, dört Temmuz iki bin yirmi iki Pazartesi, beş Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi, üç Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi, yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi ve beş Aralık iki bin yirmi iki Pazartesi günü yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz ikinci maddesinin birinci fıkrasına istinaden Meclis Başkanı ve üyelerine iki bin yirmi iki yılında meclis ve komisyon toplantılarına katılacakları her gün için otuz dokuzuncu madde uyarınca Belediye Başkanı'na iki bin yirmi iki yılında ödenecek olan aylık brüt ödeneğin günlük tutarının üçte birinin huzur hakkı olarak ödenmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının N bendine istinaden Cihan Numa Mahallesi bin üç yüz yirmi altı A'da beş parsel adresinde bulunan Cihan Numa Parkı'na Muhtar Ertan Kurtlutepe Parkı adının verilmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde teklifin tadil edilerek aşağıdaki şekilde kabulü komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur. on sekiz sıfır altı bin dokuz yüz doksan üç tasdik tarihli bire beş bin ölçekli Beşiktaş geri görünüm ve etkilenme revizyon Nazım İmar Planı doğrultusunda onaylanmış olan on on iki bin dokuz yüz doksan üç onanlı bire bin ölçekli Beşiktaş geri görünüm ve etkilenme uygulama imar planına yirmi altı sıfır dört bin dokuz yüz doksan beş onanlı bire bin ölçekli Garanti Mahallesi uygulama imar planına ve bir sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan beş onanlı bire bin ölçekli köy içi uygulama imar planına söz konusu meclis kararları ve ilgi yazılar doğrultusunda işlenecek plan notu tadili. altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun kapsamında riskli yapı tespiti yapılmış binaların yıkılıp yeniden yapılması durumunda Meri uygulama imar planında önceden yapıldığı dönemdeki imar planına ilgili yasa ve yönetmelik hükümlerine göre ruhsat ve yapı kullanma izin belgesi almış olan Meri imar planına göre tamamı donatı veya yol alanında kal-, kalmayan ya da bir kısmı donatı veya yol alanında kalıp imarlı alanına göre yapılaşa-, yapılaşabilecek parsellerde yıkılıp yeniden yapılması halinde talep edilmesi durumunda Meri imar planındaki fonksiyonunu korumak şartıyla yapı ruhsatında veya yapı kullanma izin belgesinde yer alan iskana, konu toplum, konu toplam inşaat alanına ve yol kotunun üzerindeki kat adedine göre uygulama yapılır. bir A. Binanın kot aldığı noktanın altındaki bodrum katlarda yapılacak olan otoparklar, sığınak ve benzeri ot-, ortak alanlar toplam inşaat alanına dahil değildir. bir B. üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun geçici on altıncı maddesine göre uygulama yapmış binalar için bu plan notu geçerli değildir. bir C. Zemin ve temel etüdü uygulama esasları ve rapor formatı esaslarına göre yapılacak zemin etüt raporları doğrultusunda uygulama yapılacaktır. Bina yüküne göre zemin iyileştirilmesi gereken alanlarda zemin iyileştirmesi yapılmadan uygulama yapılamaz.
Bir de metro hatlarında metro hatlarında etkilenen parseller için ilgili kurumlardan görüş alınmadan uygulama yapılamaz. bir E. Açıklanmayan hususlarda Meri yönetmelik hükümleriyle Meri plan notları geçerlidir.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun İlker Bey.
Başkanım, orada bir açıklama getirmek istiyorum. Garanti Mahallesi diye geçiyor yirmi altı dört bin dokuz yüz doksan beş tasdik tarihli plan. Bu planın gerçek adı, yani bir bölü bin ölçekli diye geçiyor. Garanti Mahallesi aslında Etiler bölgesini ilgilendiren bir konu. Mahalle sınırları idari sınır anlamında Etiler'de kalıyor. Tapu anlamında da Rumeli Hisarı diye tabir edilen bölge. Yani Garanti Mahallesi diye bir mahallemiz yok, bilginize.
Sadece planın adı.
Evet, sadece planın resmi adı başkanım.
Tamam. Teşekkür ediyoruz İlker Başkan'a.
Rica ederim.
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun elli birinci maddesinin dördüncü fıkrasına istinaden iki bin yirmi iki mali yılı için Bütçe Kanunu'nun K cetvelinde belirtilecek olan üst sınırı aşmamak kaydıyla belediyemiz zabıta personeline iki bin yirmi iki yılında aylık maktu fazla, maktu fazla çalışma ücretinin ödenmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde Ziraat Bankası Girişimci Şubesi nezdinde açılan dönüşüm projeleri hesabı için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesine istinaden kamuya tahsis kararı alınması ortak komisyonumuzca uygun görmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde Ziraat Bankası Levent Girişimci Şubesi nezdinde açılacak hesaplar için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesine istinaden kamuya tahsis kararı alınması ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının B bendi ile Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesine istinaden aşağıdaki tabloda gösterildiği şekilde belediyemiz birimlerinin mütevelli kalemleri arasında bütçe aktarımının yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı?
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on dört on iki bin yirmi bir tarihli ve dokuz yüz yirmi iki sayılı kararı ile şirket sermayesi iki yüz milyon T L'ye çıkartılan İstanbul Asfalt Fabrikaları Sanayi ve Ticaret A Ş'de belediyemiz mevcut pay sahipliği dolayısıyla doğan toplam otuz dokuz bin beş yüz beş T L tutarında hisse alınmak suretiyle belediyemizce Türk Ticaret Kanunu'nun dört yüz altmış birinci maddesinin hükmüne istinaden söz konusu sermaye artışına iştirak edilmesine ve şirkete ödenmesine, öte yandan yapılacak şirket genel kurul toplantılarına belediyemizi temsilen katılmak üzere belediyemiz gelir birimi sorumlusu Serkan Er Yılmaz'ın yetkilendirmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayını arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının D bendi ile altmış sekizinci maddesinin birinci fıkrasının E bendine göre belediyemizin iki bin yirmi bir yılı bütçe gelirinin iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre belirlenecek yeniden değerlendirme oranı ile arttırılan miktarın toplam yüzde onunu aşmayacak şekilde başkanlık makamına iki bin yirmi iki yılı içinde borçlanma yetkisi verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayını arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka gündem maddesi bulunmadığından Aralık ayı meclis toplantısını kapatıyorum. Bir sonraki meclis toplantımız üç Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi günü yapılacaktır. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi yıllar diliyorum.